İnsan iskeleti, göğüs kafesi, kol ve bacaklar. İskelet sistemi kemiklerden ve kıkırdaklardan oluşan bir taşıyıcı yapıdır. İnsan iskeletinin dört temel parçası vardır. Kafatası, omurga, göğüs kafesi, kol ve bacaklar. Gelin şimdi göğüs kafesi, kol ve bacakları birlikte inceleyelim. Göğüs kafesi. Göğüs kafesi on iki çift olarak düzenlenmiş yirmi dört adet kaburgadan meydana gelir. Kaburgalar ince, düz ve kavislidir. Tüm bu kemikler arkada omurgaya bağlıdır. Bu on iki çiftten on tanesi göğsün ön kısmında bulunan düz göğüs kemiğine bağlıdır. Son iki çift göğüs kemiğine bağlı değildir. Göğüs kafesi kalbi ve akciğerleri korur. Kol ve bacaklar. İnsan vücudunda iki kol ve iki bacak bulunur. Kolumuzun alt kısmında ön kol kemiği ve dirsek kemiği olarak adlandırılan iki adet kemik bulunur. Üst kolda üst kol kemiği olarak adlandırılan pazı kemiği bulunur. Kollar, kürek kemiği ve köprücük kemiğinden oluşan omuz kemerine bağlıdır. Bacak kemiklerinin alt kısmında kaval kemiği ve baldır kemiği adında iki adet kemik bulunur. Bacağın üst kısmında uyluk kemiği adında tek bir kemik bulunur. Uyluk kemiği, insan vücudundaki en uzun ve hacimli kemiktir. Bacaklar, iki kalça kemiğinden meydana gelen yapıyla leğen kemiğine bağlıdır. Özetle, göğüs kafesi on iki çift şeklinde düzenlenmiş yirmi dört adet kaburgadan oluşur. Bu on iki çiftten on tanesi, göğsün ön kısmında bulunan düz göğüs kemiğine bağlıdır. Kolumuzun alt kısmında ön kol kemiği ve dirsek kemiği olarak adlandırılan iki adet kemik bulunur. Üst kolda, üst kol kemiği olarak adlandırılan pazı kemiği bulunur. Bacağın alt kısmında kaval kemiği ve baldır kemiği adında iki adet kemik bulunur. Bacağın üst kısmında uyluk kemiği adında tek bir kemik bulunur.